Mesudiye'den hayırlı günler. Mesudiye şu anda kuş bakışı bakıyorum. Karşımdaki görünen hükümet konağı. Burası devlet hastanesi. Şu Beykoz kafeterya. Bayrağın olan yer, şanlı bayrağım dalgalanıyor. Dalgalan ey şanlı hilal sana. Burası Ordu ili Mesudiye ilçesi. Şu eski bina var. Orada görünen tarihi bir bina. Orası eskiden hükümet konağı idi. Şu anda iki yıllık üniversite. Ordu Üniversitesi'ne bağlı üniversite. Bu yol şu anda Sivas'a gidiyor. Koyulhisar oradan istersen İstanbul'a, istersen Erzurum, Erzincan yolu. Bu yolda yeni yapıldı bu yol. Çok güzel oldu. Burası e, İran e, İran yoluna bağlanıyor. Ordu'dan Akdeniz yoluna bağlanan yol. Bak, çok nefis bir yol olmuş. Yapanlara çok teşekkür ederim. Bak buradan da Ordu'ya gidiliyor. Buradan Ordu'ya yüz kilometre. Bir saatte gidiyorsun. Eskiden iki iki buçuk saat sürüyordu. Bak bir saatte gidiyorsun şu anda. Evet, şu anda yine Mesudiye'yi size gösteriyorum. Mesudiye'nin en yüksek hakim tepesinden sizlere hayırlı günler dilerim. Bak bu araçla geldim B M W. Benim aracım. Ben getirdim bunu. Size hepinize hayırlı günler dilerim. Ordu Mesudiye kuş bakışı. Burası Orman İşletmeleri Müdürlüğü. Mesudiye'nin en yüksek tepesinden şu anda Mesudiye'ye bakıyorum. Mesudiye TOKİ evleri. Burası TOKİ evleri. Ordu yolu.
Ordu ili Mesudiye ilçesinden herkese hayırlı günler dilerim. Ordu Mesudiye'den herkese hayırlı günler. Şu anda ben Beykoz Tepesi'nden Mesudiye'ye bakıyorum. Karşımda şanlı bayrağım dalgalanıyor. Dalgalanıyor şanlı hilal. Ne demiş Mehmet Akif? Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak varsa uğrunda ölmek o da vatandır. Şu karşımdaki cami Mesudiye Merkez Camisi. Melet Köprüsü, Melet Irmağı. O yukarılardaki evler TOKİ evleri. Şurası belediye, Mesudiye Belediye Hizmet Binası.
Senin istemenle bir sakınca yok. Artık ben fotoğraf çekmekten bunaldım. Şurada da oturmuştuk.
Güzel ilçem Mesudiye'den herkese hayırlı günler dilerim. Mesudiye Beykoz Tepesi'nden herkese hayırlı günler. Şu anda kalenin üstünde şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak varsa uğrunda ölmek o da vatandır. Burası Mesudiye. Şu karşımdaki görünen Mesudiye Merkez Camisi. Melet Irmağı, Melet Köprüsü.
Çay içer misin işte?
Bugün hava biraz kapalı. Şu karşıda Mesudiye Belediye Hizmet Binası. İleride bayraklı olan yer askeri birlik.
Mesudiye Beykoz Tepesi'nden herkese hayırlı günler. Burası Mesudiye. Mesudiye şu anda Melet Irmağı çok az akıyor. Çünkü neden? İleride de F E S deniyor, elektrik ürettiği için çok az akıyor. Şu karşımdaki bugün cumartesi olduğu için burası bugün pazarı. Cumartesi pazarı. Şu ilerideki bayrak olan yanı askeri birlik. Şu anda ben Melet Köprüsü'nün üstündeyim. Burası Melet Köprüsü. Şu karşımdaki görünen Mesudiye'nin merkez camisi. Şimdi yolun karşısına geçiyorum. Köprünün üstündeyim şu anda. Evet, burası da Melet Kafeterya. Şu Melet Irmağı. Karşımdaki Hükümet Konağı ve onun yanındaki Beykoz Kafeterya. Şurada Merkez Camisi. Günde beş defa ezan-ı Muhammedi okunuyor. Mehmet Akif'in bir şiiri var. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebediyen yurdumun üstünde inlemeli diyor. Bir söz var, bayrak inmez, ezan susmaz. Bu ırmak akar akar ileride toplanır, çok büyük olur, orduya dökülür. Mesudiye'den herkese hayırlı günler. Mesudiye Cumhuriyet Meydanı Saat Kulesi'nden herkese hayırlı günler dilerim. Kuşlar var burada, güvercinler. Tabii bunlar da ekmek bekliyor yemek için.
Allah bunlar bizim köyde iki diğer bu taraftaki de.
Hangi?
<laughs> Oturuyorlar Allah.
Kimler onlar?
Şey var ya. Bizim köyde.
Mesudiye kuş bakışı. Şu anda karşımdaki görülen TOKİ evleri. Bu yol Ordu yolu.
Karşımdaki güzel hükümet konağı. Sol taraftaki yer devlet hastanesi. Otoban. Mesudiye giriş yolu şehir merkezine. Mesudiye Melet Irmağı gece gündüz akar. Şu yandaki yerlerde oturma yerleri. Irmak bak nasıl akıyor. Güzel memleketim Ordu ili Mesudiye ilçesinden herkese sevgi saygılarımı sunarım. Bu şu anda ben bulunduğum Melet Köprüsü. Şu anda Melet Köprüsü'nden araçlar geçiyor. Şu anda yolun karşısına geçiyorum. Yukarıdaki yer Hükümet Konağı, Beykoz Tepesi, Beykoz Kafeterya, burada Melet Kafeterya. Şu anda karşımdaki görünen Mesudiye Merkez Camisi. Günde beş defa ezan-ı Muhammedi okuyor. Mehmet Akif'in bir sözü var. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebediyen yurdumun üstünden, üstünden inlemeli. Bayrak inmez, ezan susmaz. Mesudiye Melet Köprüsü'nden herkese sevgi selamlarımı sunarım. Hayırlı günler. Mesudiye'ye giriyoruz şu anda akşam üzere. Her taraf ışıklanmış maşallah. Sayın Belediye Başkanımız İsa Gül tabii şimdi değişti. Ee, yeni Mevlüt Öz neydi unuttum ismini. Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Size bu yeni görevinizde başarılar dilerim. Mesudiye'nin içine ilk defa akşam üzeri giriyorum. Sağımda TOKİ evleri. Her taraf ışıl ışıl yanıyor maşallah. Ordu ili Mesudiye ilçesi. Şirin bir kasabamız var maşallah.
Evet, şehir merkezine geldik. Burası Mesudiye Şehir Merkezi. Şu anda köpekler önümüzü kesti. Çekilin bakalım oradan. Sağ tarafta belediye binası, Mesudiye İzmit Belediye binası, oteller, iş yerleri. Tabii şu anda her taraf kapalı. Biraz sonra Melet Köprüsü'nün üstten geçeceğiz. Şu anda Melet Köprüsü altımızdan Melet Irmağı akıyor. İşte burası Mesudiye, burası Cumhuriyet Meydanı. Şurada Saat Kulesi var. Yan tarafta. Bak Saat Kulesi. Şimdi biraz sonra yukarıya Beykoz Tepesi'ne çıkacağız inşallah. Mesudiye'den herkese hayırlı günler, pardon hayırlı akşamlar. Ordu ili Mesudiye ilçesi, Mesudiye Belediyesi Hizmet Binası. Sayın Belediye Başkanımız İsa Gül buraya yaptırdı. Sağ olsun, çok güzel oldu. Tabii şimdi yine belediye başkanımız değişti. Ona da başarılar dilerim yine.
Tanesi, tanesine iki yüz elli.
Mesudiye'den herkese hayırlı günler dilerim.
Yok, efendi adam.
Ha, çok bak ne diyor, sen benim anamsın diyor.
Evet.
Hmm.
Bizim Beykoz'da oturmuş, e, şeyde büyümüş. Dedim mutlaka gelince haber ver.
Hı hı. Telefondan siz miydiniz arayan?
Ben aradım, acaba çıktı mı, kaçırdık mı diye.
Ama şey, e, şey çekiyordu.
He.
M R çekiyordu, onun için bakamadım.
He. Kaçırdık mı diye acaba dedim.
Yok yok. Bu deli adam var ya, bırakmaz.
He.
Yok, çok iyi bir insan koca abi.
Yok.
Bir koca Osman kaldı şimdi.
Koca Osman'ı getiriyor.
İki kişi var içeride.
Var, iki daha var.
He. Şimdi yanındaki erken kalktı. O da köpekten kovuyormuş. İndirdi aşağıya.
Adam geldiydi demek ki geri gitti.
Da aşağıda varmış arabasını bırak.
Buralardaymış da. Ee,
Çok zayıf karı be bacı.
çok. Büyük mü aldın tepsi, küçük mü?
Büyük aldım ben. Aha bak şuradan aldım.
Fatih'cik aha buradan aldım ben de şeyi.
Buradan ha.
İyi iyi. İyi yaptın, sağ olun.
O döndü bacı, açık mı şey?
Ne?
Karton bakalım mı?
Açık mı bakayım?